Seyircisiz tiyatro sanatı olmaz zaten. Her şey olmayabilir ama seyirci olmadan olmaz.
Sanatçı sanatından, izleyici oyunlardan, oyunlar salonlardan uzak kalmıştı.
Büyük bir sorun yaşamaya başladı. Mekanlar, gruplar, insanlar, bağımsız çalışan insanlar.
Görüntüler Beyoğlu Asmalı sahneden.
Beni duyabiliyor musunuz?
İstanbul'da burası gibi birçok sahne var. Böyle küçük tiyatrolarda oyunculuğa gönül vermiş, ideallerinden kopmamış sanatçılar izleyicileriyle buluşuyor, oyunlar oynuyor.
Toplumu her orduyu ayakta tutan her bir askerin içindeki o sıra duygusunu. Anlaşıldı mı?
Sonra perde kapandı. Ülke genelinde kısıtlamalar başladı. Bırakın tiyatro salonlarını, sokaklar dahi boştu. Zaman geçtikçe sektörün oyuncuları zor durumda kalmaya başladı. İşte tam da o anlarda tiyatro kooperatifi bir kampanya başlattı.
En sevdiklerini alıp bize getiren seyirci.
Şimdi ayrı olsak da senin bizde yerin ayrı.
Yolu seyrettiği oyundan daha uzun sürse de değer diyen seyirci.
Şimdi ayrı olsak da senin bizde yerin ayrı.
Hoşgörüsüyle bizi rahatlatan seyirci.
Şimdi ayrı olsak da
bizde yerin ayrı.
Senin yerin bizde ayrı.
Senin yerin bizde ayrı.
Biz bu işe başladığımızda Mart ayı, Nisan ayı, Mayıs, Haziran kimse ne zaman bir daha tiyatroların açılacağını tam olarak bilmiyordu. O dönemde sahnelerimizde oyunlarımızı oynayacağımız zamanları hayal ettik. Ve bu hayal üzerinden seyircimize Bizde Yerin Ayrı kampanyası yoluyla aslında bilmedikleri bir zamanda bilmedikleri bir oyunu seyretmek güvencesiyle bizden bilet almalarını ve bunun da bir yardım kampanyasıyla dahil olan tiyatrolara dağıtılmasını sağladık.
Tarihi Beyoğlu'nda küçük bir sahne.
Yani izleyici izlemediği oyunun biletini satın alacaktı. Tiyatrosuna sahip çıkacaktı. Durumu anlatan videolar hazırlandı.
Oyuncuların ilk heyecanlarına alkışlarınızla ortak oldunuz. Hep yanımızdaydınız.
Tiyatroların ne kadar vahim durumda olduğu yine en iyi bildikleri yöntemle sanatla anlatıldı.
Uzun süredir kapalı olan bu sahnenin varoluş mücadelesinde sizin desteğinize ihtiyacı var.
Kampanyaya hem sanata destek veren kurumsal şirketler hem de bireysel olarak izleyiciler katıldı. Sanata destek olundu. Toplanan paralar tiyatrolara dağıtıldı.
Her şey kötüye gidebilir. Koşullar istediğimiz gibi olmayabilir. Biz motivasyon, moral olarak bitmiş olabiliriz. Ama sabah kalktığımızda koşmaya ve mücadele etmeye devam etmeliyiz inancını bizde oluşturdu. E, bu inancı da bize Bizde Yerin Ayrı kampanyasına destek veren seyircilerimiz, kurumsal şirketler, e, kamunun bir kısmı oldu diyebiliriz.
Aradan zaman geçti. Tiyatrolar kapılarını, sahneler perdelerini pandemi koşullarıyla yeniden açtı. Kapasiteler azaltılmış olsa da sanatçı izleyiciyle buluşmuştu. Oyuncular dokuz ay sonra yeniden sahne aldı. O anları Beyoğlu Asmalı Sahne Genel Sanat Yönetmeni Muharrem Uğurlu anlattı.
Bir on beş yirmi dakika cümle kuramadım. Ben cümle kuramadıkça seyirci daha fazla alkış yaptı. Ee, onlarla karşılaşmak, onlarla birlikte olmak, hele ki zorlu bir dönemden sonra ne kadar değerliymiş bir kez daha öğretti bize. Ee, hepsine böyle tek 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 teşekkür etmek. Sarılmak istiyorum da bir gün onu da yaparız diye düşünüyorum.
Tiyatrolar, sanatçılar hala zor günler yaşıyor. Ancak perdelerin kapalı olduğu zamanlardaki desteği hiç unutmuyor.
Biz hani sıfırı tüketmeden değil, eksinin altına gitmeden mücadeleyi bırakmayacağız gibi geliyor.
Evet, bu tiyatro